Arkadaşlar merhabalar. Gönderide güzel bir soru paylaşmıştım sizinle. Uğraşmadıysanız lütfen uğraşın. Tamamen klasik olarak her zaman yaptığımız gibi klasik temel bilgilerle yapabileceğimiz bir soru. O yüzden şekil çizmesi de çok zor değil. Lütfen uğraşın. Hatta buraya o bir soru yorumlara dikkat ederseniz yıldızları yerleştiriyorum. Buna 3 yıldız yerleştireceğim. Ona göre bir siz de kontrol edin. Şimdi arkadaşlar ne demiş? Aşağıda özdeş iki maket bıçağının bir kare zemin üzerindeki görüntüsü şekil 1'de verilmiştir. Bıçağın görünen kısmının uzunluğu altındaki kare zeminin bir kenarının uzunluğunun 5'te 2'si kadar. Maket bıçağının sarı kısmı dik yamuk, bıçak kısmı paralel kenar şeklinde. Şekil 2'de maket bıçaklarının birer kenarları arasındaki açı 30 derece olacak şekilde birer köşelere birleştirilmiştir. Kırmızı noktalar arasındaki uzaklık 2 kök 3 eksi 2 birimdir. Buna göre karenin çevresi kaç birimdir diye soruyorum. Şimdi hemen bakalım. Soruda bir kere önemsediğim mevzu ne biliyor musun? Biz geometride kaliteli olan yeni nesillerde ÖSYM'nin sorduklarında da en düz bilgileri kullanıyoruz. Ayt, TYT matematikte de böyle yapıyoruz ama geometride çok daha fazla bunu yapıyoruz. O yüzden de konunun iyi özümsenmesi önemli. Bazen şöyle bir aldatıcı durum oluyor. Geometrinin soruları arkadaşlar eğer iyi öğrendiyseniz basit gelir özellikle TYT'de. Ama genelde öğrenciler nedir işte 6-7 net yapıyoruz hocam. 2-3 tane her seferinde gidiyor. Bizim hedefimiz zaten TYT'de mümkünse keşke imkan dahilinde olsa fullleyelim. AYT'de de farkı oluşturacak bir net yapalım. O zaman evet benim konuları çok iyi özümsemem lazım. Bunda lütfen atlamayın. Basit görürseniz geometriyi bu sefer sıkıntı yaşayabilirsiniz. Abartıldığı kadar basit değil, abartıldığı kadar zor değil. Çok önem verilmesi gereken ve sonrasında da ekmeğini yiyeceğimiz bir ders. Bunu söyledikten sonra niye bu kadar muhabbet yaptım? Çünkü arkadaşlar aşırı temel bilgiler var burada. Bir kere özdeş nesnelerde açıların ve uzunlukların eşit olduğuna çok iyi dikkat edeceksin. Haliyle burada bak paralel kenarın hemen bir açısını 45 derece göreceksin. İkisi de özdeş sonuçta aynı açılar alfa alfa desen 2 alfa 90 alfa 45 olur. Paralellikten 45 derece bak yamuğun da bir açısı. Yine bak yamuğun diğer açısı 135 derece geldi. Bunların bize katkısı ne hocam? Gel şimdi burada sağda sol tarafta bulduğumuzu artık buraya yansıtalım. Ne bulduk yamuğun bir açısını? 135 derece. Diğer açısı tabii ki özdeş yamuk olduğu için 135 derece. Haliyle buraya ne kaldı? 60 derece. Paralel kenarın bir açısı neydi? 45. O zaman burası ne oldu? 135. Aynı paralel kenar yine 135. Dörtgen iç açılar toplamından tepe açısı ne oldu? Tabii ki 30. Şu dörtgenden bahsediyorum. Doğal olarak dörtgen iç açılar toplamından 30 kaldı oraya. Artık arkadaşlar soru bize ne demişti? Kırmızı noktalar arasındaki uzaklık. İyice büyüterek gösteriyorum. Şimdi olaya gel. Burada kırmızı noktalar arasındaki uzaklık burası değil mi? 60 derece.
Eşkenar, eş, daha doğrusu eş kenara sahip olduğu için paralel kenarlar doğal olarak aşağıya da eş parçalar kaldı. O zaman 60 dereceden dolayı eşit oldu ve buradan ne geldi? 2 kök 3 eksi 2. Şöyle güzel bir tarafı var. Artık yeşille gösterdiğim kenar da, sileyim şunları bir, neye eşit olacak? 2 kök 3 eksi 2'ye eşit olacak. Bunun katkısıyla artık lütfen şekle odaklan. Açımız 60 dereceydi değil mi? Şu açımız da 135 dereceydi değil mi? Hemen ben bunu birleştirdiğim zaman bu bir deltoid şeklidir. Deltoidin köşegeni açıortaydır. O zaman burası 30 derece oldu. Üçgenin eşliğinden bile görebilirsin. Hani ekstra özel bir bilgi vermedim orada. Sonra burası 15 derece oldu ve tamamen özel üçgene döndü iş. Şimdi bu yeşil üçgeni daha iyi görmeniz için sağ tarafa bir daha çizeceğim. Olaya gel bak. Şöyle bir üçgenimiz var. Bir açımız kaç derece? 30'un yarısı 15. Diğer açımız zaten 135 derece. Diğer açımız 60'ın yarısı 30 derece. Harf vereyim gör bak. A, B, C. Burada da gör A, B, C. Aynısını sağa taşıdım sadece buraya odaklan diye. 2 kök 3 eksi 2'yi buraya aldım. Arkadaşlar 30 derecelerde bodoslama hemen böyle dikindirmeyin. Ne zaman? 135, 120, 150 gibi açılarda şöyle bir durumumuz var. Bunlarda dışarıdan dik üçgene tamamlamak daha güzel olur. O yüzden 30'un orada bodoslama indirmek yerine 135'in avantajını kullanarak buradan tamamlayacaktın. 45 derece. Haliyle buradan artık bak 45 derece oldu. Ve şöyle fosforla göstereyim. Bu üçgenimiz, büyük üçgenimiz de 30, 60, 90 oldu. Sadece harflendireceğim artık. Bitti soru. A, A, A kök 2. Sonra büyük üçgende 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı, yani şöyle TB dersem ne geldi? A kök 3 geldi. O zaman AB'ye ne kaldı? A'yı çıkarırsam A kök 3 eksi A. Bu ne oldu? 2 kök 3 eksi 2. A buradan ne yaptı? 2. A'yı bulmak işimize nasıl yarayacak hocam? Şimdi gel olaya. AC kenarına ne dedik? 2 kök 2. AC kenarı neyin kenarı? Paralel kenarın. Ne demişti sorunun başında? Paralel kenarın bu görünen kısmının uzunluğu karenin kenarının 5'te 2'si. O zaman gel buraya taşıyalım. 2 kök 2 karenin kenarının 5'te 2'si, karenin kenarı 5 kök 2 oldu. Çevresi de buradan 20 kök 2 geldi. Tabii ki soruya kolay soru demek ayıp olur ama yine tamamen gördüğünüz gibi özel üçgen bilgisiyle olayı halletmiş olduk. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Trigonometride bazen arkadaşlar kosinüs teoremine çok gidiyor. Buna hiçbir itirazım yok. Biliyorsunuz ben de yeri geldiği zaman trigonometriyi geometride, geometriyi de trigonometride kullanıyorum. Ama burada şimdi hani kosinüs teoremini kullanmak istediğimiz zaman kesinlikle çıkar ama işlemler biraz zorlayabilir diye ben özel üçgenle yaptım. Yani siz şöyle bir üçgende, fosforladığım üçgende ben kosinüs teoremi yapacağım hocam derseniz itiraz etmem. Ama işlemleri devam ettir o zaman. Bu yüzden de ne yapmak lazım?
Trigonometrinin geometrik faydalarından kesinlikle faydalanalım ama sorularda hızlı bir şekilde özel üçgenden yararlanabiliyorsak oradan da geri durmamamız lazım. İkisini de iyi öğrenirsek ciddi katkılar olur. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzel bir soruydu. İyi çalışmalar, başarılar.